Bir dakika bak şimdi.
Heh, bakıyorum. <laughs> E niye toplamadın, tutmadın? Kurtarın beni, kurtarın beni. Yukarıda kaldım, kurtarın beni.
Tamam, kurtaracağım onu.
Aa, bak. <laughs> O da, o da diyor, kurtarın beni diyor. Oley!
Evet, çok güzel.
Teşekkür ederim, beni kurtardınız. Aa, çok teşekkür ederim. Ha ha ha.
Dur, tutuyorum seni.
Evet, beni sıkı sıkı tutun. Beni yukarılara sakın uçurmayın. Yoksa ben patlar giderim. Aa, yine yukarı gittim. İmdat. Tutun beni, tutun beni, tutun beni. Aa, kurtarın beni. Aferin.
Sen artık benimle.
Heh, tuttum, ben de tutayım. Hı.
Dur, kafa, kafanı çekeceğim. Kafandan çekeyim mi? Yok bebek. Çekeyim mi kafandan? Yok.
Hayır, çekme.
Çekeceğim.
Hayır, kafamdan çekme diyorum sana. Bakın ben hemen yukarı çıkıyorum zaten. Yapmayın bunu bana. Aa, işkenceciler sizi. Elinize alın, güzel güzel oynayın yahu.
O, oynayacağız ama şöyle bir şey yapacağım. Anne, anne.
Bak yine yukarı çıktım. Aa. <laughs> Yukarı çıkıyor Umay'cığım.
Dur. Evet tamam, dur bir dakika, ben ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Oturtayım mı seni bir bebek?
Heh, oturdum, teşekkür ederim. Aa! Aa, ne güzel oturtmuştunuz beni. Niye yukarı çıkardınız tekrardan?
Ee, o kendi oldu.
Kendim oldu. Oturt bakayım.
Tamam, oturtayım.
Lütfen beni oturtun. Çok yoruldum ya. Yukarılarda yukarılarda yoruldum.
Kalbin mi ağrıdı?
Tabii ki karnım ağrıdı. Ay, ay sıkı tut sıkı.
Hadi. Dur bakayım.
Aa, aa, bakın çok tatlıyımdır ben ya.
Tuttum. İyi, çok güzel.
Ama siz öyle yaptıkça ben yoruluyorum.
Otur, otur.
Hı. Oturdum. Evet, ay kurtarın beni ya. Yukarılara beni koymayın. Ay. Evde böyleyim, bir de dışarı götürürseniz beni ne olur ben böyle uçar giderim yahu.
Evet, sen uçağa git
Ya uçar gider Umay'cığım, biz bunu alırken bir tane bir tane adam elinden uçurmuştu ya.
Hı hı.
Biz bunu seçerken bir tane böyle elinden uçmuş gitmişti, kaçmıştı biliyor musun? Tutamamışlardı.
Hı hı.
Ya. O yüzden biz de seni koluna bağlamıştık.
Hı.
Ya. Evet.
Anne bak şimdi bana. Bekle, ne yapacağım?
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın? Zıpladınız beraber. Ay yine yukarı çıktım. Yine yukarıdayım.
Dur.
Nasıl tutacaksınız beni?
Ay dur, aramadım.
Yine alamadınız. Bakın ipim burada duruyor. Hadi tutun beni. Lütfen. Hoppa. Evet, teşekkür ederim.
Senin kanatların var mı?
Benim kanatlarım yok.
Ben deniz kızıyım çünkü, gel göstereyim size. Bakın ben bir deniz kızıyım.
Ama koyun yok.
Bak. Hı.
Koyun yok.
Bak burada kuyruğu kızım. Açılmış kuyruğu ama bu balık kız. Deniz kızı.
Aha balık.
Hı hı.
Ee, ama sayı yok. Bir yeri yok.
Bileziği mi yok bakayım? Bileziği yokmuş ama bakayım kolyesi varmış galiba, göstereyim. Bak burada kolyesi varmış.
Ah.
Ay dikkat et.
Önüne bakmayalım.
Hı, birazcık dinlensin mi? Lol bebeğin.
Tamam. Tamam.
Havada kalsın, biraz dinlensin.
Ee, hani otursun diye.
Ha. Tamam ben o zaman ben oturayım birazcık dinleneyim lütfen. Çok yoruldum yahu.
Tamam.
Çok gerçekten çok. Ay var ya bana işkence yapıyorsunuz siz. Bir gün patlayacağım elinizden ha. O olacak. Patlamak istemiyorum, anlamıyor musunuz beni? Ben daha çok gencim çok. Baksana bu güzelliğe bakın. Patlatmayın beni yahu.
Patlatacağız sana.
Hayır patlatmayın beni. Ben daha gencim.
O zaman ameliyat edeceğim seni.
Beni biraz dinlendirin lütfen, tamam mı?
Ameliyat edeceğim seni.
Hı.
Ameliyat edeceğim seni.
Ameliyat mı?
Evet.
Oo, ne ameliyatı ya? Ben hasta değilim ki.
Beşi uzan. Beşi uzan.
Beşiğe mi? Ben patlarım ama o beşikte, biliyor musun? Onun tahta parçaları ben, beni patlatır. Heh.
Dur dakika. Ben sana yapayım mı ya bebek?
Hmm.
Ee,
Ay ben uyuyacağım ya. Hadi görüşürüz. Uyumak istiyorum ben. Gerçekten. Görüşürüz.